Evet, ee, geldim Üzel'in önüne, işçilerle konuşmaya geldim. yirmi yıl evvel buraya gelmiştim, yıllar evvel. O zaman yazmıştık gazetelerde. Biz dedi demeç vermeyiz. Burada e, sendikaların başkanı eski ülkücülerden, o zaman sendikada görevliymiş. Üzel'in önündeyiz, görüyorsunuz. Röportaj vermeyiz dediler. Demeç vermeyiz dediler. Biz hakkımızı istiyoruz dediler. Burası e, mahkeme kararıyla satılıyor. İşte yirmi yıl sonra böyle oldu. O zamanlar işte grev vardı. Yıllardır kapalı kaldı. Diyor ki biz e, fabrika sahibini burada makineleri çıkartacaktı, engelledik. Ulan bayağı yaşlanmışım ben ya. Ondan sonra. Evet. Şu anda Üzel'in oradayız. Ya o zamanlar e, Türkiye'de fabrikaların en yüksek maaşı veren yerdi burası. E, kapattı. Fabrika sahibi kızdı işçilere, kapattı. O zamanlar alabele darabeleler oldu burada. Kapattı. Bu ülkeden e, çivisi nereye dayanıyor, şey nereye dayanıyor. Şimdi bu e, satılığa çıkarıldığı zaman işçilerin hakları var burada. Onlar zaten bu paralar oraya aktarılacak. Kimin ne oluyor yani ne olacağı belli değil. Üzel burası bakın. Makineler çürüdü orada içeride. E, fabrika arazide boş. İşte Türkiye'deki sendikalar, e, taşeron sendikaları fabrikaları talan ediyor. Özelleştirme adı altında sattırıyor. Elebaşlarını satın aldığı zaman sendikaların. Aa, ulan ne kadar yaşlandık ulan. Yavaş yavaş gidiyorum. Evet beyler. Et diye süt diye karışma. Ya geçmişte işte fabrikaları e, bu taşeron sendika başkanları sattı. Onun için özelleştirme çığ gibi büyüdü bu ülkede. Bu ülkenin değerlerini sattılar. Onun için de bu ülke bunalımdan kurtulamadı. Allah'a emanet olun diyorum. Güzel durumu bu. İşçiler röportajı vermedi. Bir fotoğraf çektik. Onu da yayınlayacağız. Herkes döndü, endüne döndüne. Fabrika sahibi üzere giremiyor. Yani satacak malını oraya giremiyor. Ee, bunlar da yıllar sonra geldi oturduk. Hadi Allah'a emanet. Bu memleket böyle. Görüşürüz. Yaşlanmışım eyvallah.